Mixoyuncak kanalından merhaba minik şefler. Mutfağa. yirmi iki parçalık kesilebilir sebze ve meyve seti ile çocuklar hem eğleniyor hem öğreniyor. Her biri ortalama on santimetre boyunda olan bu renkli oyuncaklar cırt cırtlı yapısıyla kolayca kesilip birleştirilebiliyor. Kız ve erkek çocuklarının severek oynayacağı bu set, el-göz koordinasyonunu geliştirirken motor becerilerini destekliyor. Hayal gücünü harekete geçiren bu eğitici oyuncak, sağlıklı beslenme alışkanlıklarını da oyun yoluyla tanıtıyor. Güvenli, eğlenceli ve öğretici. Mutfak artık onların oyun alanı. Yeni oyuncak videolarını kaçırmamak için Mixoyuncak kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler.